Soylu'yu görüyorum en önde. Ali İnal ve hemen arkalarında Burak Ünal var. Burada en değişik otomobil galiba Kemal bu. Kemal aslında bir B M W E otuz altı kullanıyor ancak otomobili replika G T R. Nissan G T R'a benzetilmiş bir otomobil. Şu anda henüz yapım aşamasında, son haline gelmedi. Önümüzdeki sezona muhtemelen yetişmiş olur ve bittiğinde bir G T R'dan ayrılmaz hale gelecek. Ve bu aracın sürücüsü Kemal Soylu, lakabı Süper Kemal. Evet, Oktay Kabaktaş geçiyor şu an önümüzden. Alkışlarımız Oktay için gelsin.
Alkış ortaya. Aha aha aha. Döndü ya. Kornasına bak. <laughs>
Harikasın Oktay. Otomobilinde sen de bu iş için biçilmiş kaptan. Mavi otomobiliyle Mert Bilaloğlu'nu görüyorum. Alkışlarımız Mert için gelsin. Mert'in Türkiye'de yapılan üç tane yarışta birinciliği var. Mert gerçekten çok tecrübeli bir drift pilotu. Evet, S on üç buçuk. Önü S on beş, arkası S on üç Nissan'ıyla Mert Günerhan geçiyor. Alkışlarımız Mert için gelsin.
Maşallah, hadi bakalım. <laughs> Taksi gibi yapmış ha.
Bu adamlar gerçekten yan gitmek için yaratılmışlar. Bu lastik kokusunu solumazlarsa, bu debriyajı solumazlarsa bir türlü rahat uyuyamıyorlar.
Ya.
Evet, Kemal Özhaseki sarı sedan M üç ile önümüzden geçiyor. Onun lakabı Rob. Ve üzerinde taksi yazıyor. Bilmiyorum, çevirirseniz binebilir misiniz?
Şuna bak bak.
Evet, Burak Ünal da bizi yan yan selamlıyor en sevdiği şekilde.
Gelene bak. Arabanın önüne bak.
Ve Burak'ın otomobili biraz farklı. Dışı Nissan ancak içinde bir B M W kalbi atıyor. İçinde bir B M W motoru var. Şimdi de Nissan G T R'a benzer bir B M W geliyor. Evet, Süper Kemal Turbo B M W'siyle, replika G T R'ıyla çıkara çıkara bizleri selamlıyor. Alkışlarımız Kemal için gelsin.
Ali İnal Corvette motorlu S on üç ile gerçekten hem gözümüzü hem kulaklarımızı doyurdu.
Karşıma minibüs çıktı.
Harika.